Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün mavi kesecek.
Evet, babası Yusuf Kenan'a sürpriz aldı. Şimdi babayı bekliyoruz.
Baba.
Ahmet. Ahmet gel oğlum.
Gel anne ama komşumuza gidiyor ya, komşumuzu istiyor. Komşumuzu.
Gel gel gel. Baba gelecek.
Gel Sana komşuyu göstereyim. Gel sana komşuyu göstereyim. Bak gördün mü? Komşunun evine şey bıraktım.
<gasps> Asansörden kim çıkacak?
Ağaç bıraktım.
<laughs>
Araba kaza geçirdi.
Aa, kim geldi?
Araba kaza geçirdi.
Neden?
Arabanın başı ağrıdı.
<gasps> O ne Yusuf Kenan? Ahmet. O da sana. Dur öne geç.
Ay.
Ne bunlar? Açalım bakalım mı?
Evet, hadi gel.
Açalım oynayalım hadi. Girelim.
Şunun eli kapanıyor mu böyle?
Hah, açalım dur. Dur hemen paketinden çıkartalım Bumblebee'mizi.
Tamam.
Yusuf bu ne oğlum?
Hem kapanıyor mu?
Evet kapanıyor, araba oluyor. Yap bakayım araba. Dönder. Wow, gördün mü? Ahmet'inkini de açalım. Şimdi onu robot yap oğlum. Nasıl robot oluyor? Yap robot. Bakalım please. Aha, baba yapacak şimdi robot.
Bunu böyle yapacağız.
Oğlum, robot. <laughs>
Kapılarını çekmen lazım açmak için. Şu kapılar var ya. Kapıları bu iki yandan tutacaksın. Öbür taraftan da tut, öbür taraftan da tut.
Hadi tut. <gasps> Aynı anda tutacaksın herhalde.
Öbür kapıdan da tutman lazım ama. Böyle tut. Heh, buradan da tut. Çek şimdi kapılarını.
Ne?
Gördün mü?
Dönüşüyor.
Dönder.
B.
Wow.
B.
Bumblebee. Tamam, o kadar.
B.
Bumblebee. Ahmet'in de Bumblebee.
B.
Ney bu Ahmet? Hadi güle güle. Herkese bir sonraki videoda görüşürüz. Wow, altına da bak. Yeniden tekrar aç oğlum. Robot yap arabayı. Şimdi bakalım altına. <gasps> Kafası çıktı.